Gelecek sezon için transfer çalışmalarına devam eden Beşiktaş hakkında sıcak bir gelişme yaşandı. Siyah-beyazlı ekibin listesinde yer alan fakat tercihini Brezilya ekibi Flamengo'dan yana kullanan Emerson Royal'den olay bir itiraf geldi. Yıldız oyuncu, "Beşiktaş biletimi bile almıştı" ifadelerini kullandı. Beşiktaş'ın kadrosuna katmak istediği Brezilyalı sağ bek Emerson Royal, geçtiğimiz günlerde Flamengo'ya transfer oldu. Yıldız oyuncu siyah-beyazlı ekip hakkında çarpıcı bir itirafta bulundu. 9 milyon euro ödeyecekler. İtalya medyasında çıkan iddialara göre Flamengo bu transfer için Milan'a 9 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Paylaşım gündem olmuştu. Emerson Royal'in transferinin resmileşmesinin ardından Flamengo olay bir göndermede bulundu. Brezilya kulübü, Beşiktaş'ın elinden Emerson Royal'ı kapınca Türk kulüplerine göndermede bulundu ve İngilizce X hesabından "Brezilya'da oynamak büyüktür Türkiye'de oynamaktan" anlamına gelen bir paylaşım yaptı. BEŞİKTAŞLA görüşme HALİNDEYDİM, basın toplantısında Beşiktaş hakkında konuşan Emerson Royal, "Beşiktaş'la görüşme halindeydim, hatta biletim bile alınmıştı. Ama menajerim bana Flamengo'nun ilgisinden bahsetti. Projeyi anlattılar, her şey çok hızlı gelişti, bir gecede oldu bitti. Flamengo'nun teklifini aldığımda kararım para için değil, proje içindi. Hiç tereddütsüz kabul ettim. Bu formayı giymek, hep hayalini kurduğum çok büyük bir fırsat," dedi.